Isparta'da çeşmelerden içme suları bulanık olarak akıyor. Ortaya çıkan bu tablo Ispartalılar tarafından da merak ediliyor. İçme sularının neden bulanık aktığına dair Isparta Belediyesi'nden önemli bir açıklama geldi. Isparta Belediyesi, Eğirdir Gölü'nün debisinin ciddi anlamda düşük olduğu ve poyraz nedeniyle suların bulanık aktığını açıkladı. Isparta'nın yıllık su ihtiyacının 24 milyon metreküp olduğunu ve bunun 16 milyon metreküpünün Eğirdir Gölü'nden karşılandığının belirtildiği açıklamada, yağışlara bağlı olarak özellikle bu dönemde Andık ve Darıderesi barajlarından su alınmasında sorunlar yaşandığına dikkat çekildi. Isparta Belediyesi'nden konuyla ilgili olarak yapılan açıklamada şu görüşlere yer verildi. Dolayısıyla Eğirdir ilçemizde son günlerde mevsime dayalı olarak yaşanan şiddetli poyrazdan kaynaklı şehrimize verilen sularda bulanıklık oluşmuştur. Göldeki debi düşüklüğü ve dip dalgalanması kaynaklı suda görsel bulanıklık oluşmakta, bunun dışında herhangi bir bakteriyel sorun bulunmamaktadır. Eğirdir Gölü'nden temin edilen suyun her türlü ilaçlama ve tahlilleri belirlenen standartlar ve periyotlar halinde sürdürülmektedir. Açıklanan nedenlerden dolayı su kullanımında tereddüt yaşayan hemşehrilerimizin, yukarıda belirttiğimiz poyrazın dinmesi ve dip dalgalanmasının sona ermesine, görsel bulanıklığın normale dönmesine kadar bir süre temizlik, çamaşır, bulaşık ve benzeri türdeki kullanımlarının haricinde su kullanımı yapmamaları konusunu kamuoyunun bilgilerine saygıyla sunarız.